Bak bana kızgın olabilirsin, kırgın olabilirsin ama kimi cezalandırdığını önce iyi bir düşün.
Yakında nikahımız var dayıcığım, hazır ol. Halil İbrahim'in dönebileceği bir Zeynep kalmadı artık.
Zeynep benim oğlumla evlenecek.
Kalk git buradan.
Merhaba arkadaşlar, Hudutsuz Sevda yeni bölüm fragman ve tanıtımı sizinle beraber otuz altıncı bölümü ve heyecanla başlayan sezonla ikinci bölüme merhaba diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sefer Halil İbrahim Zeynep'e yalvarıyor ama maalesef bu sefer Zeynep ona yüz vermiyor. Halil İbrahim tabii ki bunu hak ediyor bence. Çünkü bu bölümde çok Zeynep'i direttirmesine rağmen yani çok direndi ama maalesef dinlemedi. Hak ediyor değil mi?